690 bin metrekarelik kapalı alan ve 5000 iş yeriyle dünyanın en büyük ticaret merkezi olan Perpa Elektrikçiler İş Merkezi hava durumunu sunar.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre yurdun kuzey ve iç kesimleri çok bulutlu, Marmara'nın batısı, güney ve kıyı Ege yağışlı, diğer yerler parçalı bulutlu geçecek. İstanbul 16, Sakarya 16, Bursa 15, Balıkesir 16, Çanakkale 14, Edirne 12 derece. İzmir 17, Kütahya 8, Uşak 7, Afyon 7, Denizli 14, Muğla 14 derece. Antalya 16, Burdur 7, Isparta 7 derece. Lefkoşa 15, Mersin 16, Adana 16, Kahramanmaraş 11, Hatay 16 derece. Ankara 7, Yozgat 5, Sivas 4, Kayseri 6, Aksaray 6, Konya 9 derece. Bolu 10, Zonguldak 13, Sinop 12, Kastamonu 8, Çorum 6 derece. Samsun 12, Ordu 9, Giresun 10, Trabzon 11, Rize 10, Tokat 2 derece. Malatya 0, Erzincan -3, Elazığ 0, Erzurum -6, Van 1, Hakkari 0 derece. Gaziantep 6, Şanlıurfa 8, Mardin 2, Şırnak 4, Siirt 4 ve Diyarbakır 5 derece olacak.